Evet, Irak'ta işid mensupları ile ordu birlikleri ve peşmergeler arası bölgedeki son durumu Erbil'de bulunan Süleyman Tunç'tan alacağız. Evet Süleyman.
Saadet isterseniz öncelikle e, haberimizin en sonunda belirtilen kısma, yani o gazetecinin hayatını kaybettiği yerle ilgili olan kısma değinelim. E, çatışmalar Kerkük'ün güney kısmında yoğunlaştı. E, işid güçleri Musul'u biliyorsunuz ele geçirmişti üç gün önce ve bu operasyonun ardından Kerkük bölgesinin güneyinde yoğunlaşan çatışmalar var. Kerkük'te ise yoğun bir şekilde e, peşmergelerin bölgeye yoğun olarak gittiğini söyleyebiliriz. Kerkük'ün neredeyse yüzde doksanında şu anda peşmergeler güvenlik altına almış durumda bölgeyi ve güneydense işid güçleri saldırıya geçtiler ve Kerkük'te peşmergeler bu gruba e, karşı koymak konuşlanmış durumdalar. Bunun bilgisini öncelikle verelim. Ve geçelim Musul'da yaşanan geçtiğimiz günlerde başlayan olaylara. Musul kentinde biliyorsunuz işid güçleri kente girmiş ve birçok kişiyi maalesef katletmişlerdi. Ve yine e, Türk konsolosluğuna saldırı yapmışlar ve Türk konsolosluğuna baskın düzenlemişlerdi ve konsolos başta olmak üzere birçok çalışanı gözaltına almışlardı. Ve aslında bu gözaltı işlemleriyle ilgili kırk kişinin gözaltına alınmasıyla ilgili e, dün bir haber yayılmıştı. Konsolos başta olmak üzere görevlilerin ve tır şoförlerinin serbest bırakıldığına dair, ancak bu bilgi teyit edilmedi. Şu an itibariyle e, konsolosluk çalışanlarının ve şoförlerin işid güçleri elinde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da belirtmişti biliyorsunuz. Daha güvenli bir bölgeye gittiklerini söylemişlerdi. Bu çalışanların ve şoförlerin bize verilen bilgi de bu yönde. Bugün Kürt Bölgesel Yönetiminden ve Kürt Bölgesel Yönetimine bağlı e, var. Onlar bizlere bugün bu konsolosluk yetkililerinin ve Türk tır şoförlerinin serbest bırakılabileceğini, daha doğrusu böyle bir beklentilerin olduğunu söylediler. Bizim de tabii umudumuz bu, Erbil'de bekleyişimiz devam ediyor. Onların bugün serbest bırakılmasını bekliyoruz. Tabii İki ihtimal var. Musul'dan serbest bırakıldıklarında Hadır sınır kapısından, Hadır noktasından geçmeleri ve buradan hava yoluyla Erbil Havalimanı'ndan İstanbul'a dönmelerini bekliyoruz. Ee, bugün biliyorsunuz Ahmet Davutoğlu da yirmi dört saatin çok önemli olduğunu söylemişti ve şu anda o yirmi dört saatin içerisindeyiz. Konsoloslarla ilgili ve konsolosluk çalışanlarla ilgili ve Türk tır şoförleriyle ilgili son bilgi bu şekilde. Çatışmaların Kerkük'te yoğunlaştığını söylemiştim. Kerkük'te peşmergeler yoğun bir şekilde şu anda orada bulunmakta. E, peşmergeler şunu söylüyorlar, e, güneyden gelecek saldırılara karşı biz her türlü hazırlığımızı yapıyoruz diyorlar. E, aynı, aynı şekilde Musul e, Erbil arasındaki sınır noktasındaki e, sınır noktasında yine peşmergeler konuşlandırılmış durumda. E, Kerkük'le e, Musul arasında ve Musul'la Erbil arasında yaklaşık dört arama noktası var ve bu arama noktalarında da şu anda peşmergeler yoğun güvenlik önlemi aldılar. Bunun bilgisini de verelim.
Evet, Musul'dansa kaçışlar ilk günden itibaren devam ediyor ve kaçışların en çok yaşandığı yerlerin başında tabii ki Erbil geliyor. Erbil Musul'a hemen sınır noktasında. Öncelikle bu dört arama noktasından geçiyor e, Musul'dan gelen e, halk, Türkmen ve Şii halkı. E, daha sonra ise Erbil'in iç bölgelerine yönlendiriliyor. İlk günlerde Erbil'e yakın olan noktalarda tutulmuştu bu mülteciler. Oradaki kamplara tutulmuştu ve dünden itibaren ise mültecilerin sınırda güvenli olmadığı öne sürülerek Erbil'in iç noktalarına, otellere, e, mülteci kamplarına ve boş olan evlere yerleştirildiler. Bu bilgiyi de sizlere verelim. Peki IŞİD'in hedefi ne? En çok merak edilen konulardan bir tanesi bu. IŞİD'in hedefi petrol odaklı kentlere çevirdi gözünü. IŞİD petrol odaklı kentlere çevirmiş durumda ki Musul'u ele geçirmesi de buna en büyük kanıt olarak gösterilebilir. Yine aynı şekilde IŞİD üyeleri ülkenin en büyük rafinerisi olan e, Becivi'yi de kuşatmış durumdalar ve o bölgede şu anda e, kuşatılmış durumda ve burası da en büyük e, petrol rafinerisinin olduğu bölge. Yine başka bir iddia daha var. O da IŞİD'in Musul, Elambar ve Tikrit'te kent konseyleri kurmak için hazırlıklarını tamamladığı bilgisi e, sürekli geliyor. Buradaki Erbil'deki yerel basından aldığımız bazı bilgiler de var. O da e, IŞİD'in bölgede bir devlet kurmak istediği ve Musul'u da bu devletin başkenti yapmak istediği yönünde. Ancak peşmergeler bu IŞİD güçlerine karşı da büyük bir direniş göstereceği, göstereceğe benziyor. Çünkü hem Kerkük'te hem de Erbil sınırında yoğun bir şekilde konuşlandırılmış durumdalar. Tabii e, hem Avrupa'nın hem de e, Türkiye'nin tepkisi merak ediliyordu. E, Türk diplomatlardan e, Dışişleri Bakanlığı yapılan açıklamalar vardı. Bir an önce sağlıklı bir şekilde konsolosların ve Türk, Türk tır şoförlerinin e, Türkiye'ye gönderilmesini istiyorlardı. E, A B D'nin de e, Musul Havalimanı'na konuşlandırdığı ve e, Irak'ı terk ederken Bağdat yönetimine bıraktığı teçhizat ve donanımın IŞİD'in elinde olduğu bilgisi de var yine elimizde ee, ve IŞİD'in eline geçen bu A B D teçhizatının da yine Irak askerleri tarafından kullanıldığı bilgisi e, elimize ulaştı. Tabii bu bilgiyi netleştirmeye ve bu iddiaları netleştirmeye çalışıyoruz. Tabii bölgedeki en büyük endişe Türkmenler'de. Türkmenler Musul'da biliyorsunuz yoğunlukta e, bulunmaktaydı Türkmen halkı ve bu Türkmenlerin de Şii kökenli olması onların e, bu e, endişesini bir kat daha artırmakta. Onlar sağlıklı bir şekilde e, Şii Türkmenler sağ, sağlıklı bir şekilde Erbil'e gelmeye çalışıyorlar. Erbil'e geçiş yapmaya çalışıyorlar. Ancak düne göre biraz daha sükunetin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Yine Amerika'dan yapılan bir e, iddia var, açıklama var aslında. Bunu netleştirmeye çalışıyor şu anda hem Kürt yönetimi hem de Musul'dakiler. E, A B D yönetimi Bağdat'a yönelik saldırı durumunda elçilik ve A B D kontrol merkezine e, dört bin asker konuşlandırabileceğini belirtmişti ve A B D e, habercileri, A B D'deki basın e, böyle bir haberi yayınlamışlardı. Bu da e, şu anda hem Erbil'de hem de Musul'da hem de Bağdat'ta konuşulan bir bilgi. A B D buraya askeri güç gönderecek mi göndermeyecek mi? Şu anda bunlar konuşuluyor. Erbil'in merkezindeyiz şu anda, bir sınır noktasına da ulaşıyoruz. E, ilerleyen dakikalarda ulaşacağız, ilerleyen dakikalarda. Oradan geçişleri de sizlere e, aktarmaya çalışacağız. Yine Türkiye'den gelen bazı e, yardım kuruluşları da Musul'dan gelen e, Türkmenlere, Şiilere burada yardımlarını dağıtıyorlar. Bu bilgiyi de sizlere verelim. Şu anda bir sıcak bölgedeyiz. Erbil'deki durum bu şekilde. Son olarak isterseniz şunu aktaralım. Erbil'de bugün Cum. Erbil'de bugün cuma ve tatil. O yüzden de biraz sükunet hakim olduğunu söyleyebiliriz. Ancak özellikle Kerkük ve Musul'da e, sıcak çatışmaları yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Kerkük'te yoğun bir şekilde bölgeye konuşlandığını söyleyelim. İlerleyen, dak- ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde biz Ülke T V ekibi olarak sıcak bölgeden sizlere son gelişmeleri an beyan aktarmaya devam edeceğiz. Saadet.
Evet, Süleyman Tunç Erbil'den aktardı. Teşekkür edelim kendisine. Biz de devam edelim, toparlamaya çalışalım neler oluyor.